Değerli arkadaşlar, biliyorsunuz ki seçim sürecindeyiz. Kimi ilçelerde adaylarımız var, kimi ilçelerde adaylarımız yok. Bazı illerde adayımız yok, bazı illerde adayımız var. iki bin on dokuz seçimlerinde A K P M H P faşizmini geriletmek için Türkiye'nin batısında aday çıkarmadık ve C H P adaylarını, daha doğrusu A K P'nin karşısındaki en güçlü adayı destekleyelim ve A K P'yi kaybettirelim stratejisini takip ettik. A K P İstanbul'u kaybetti, Ankara'yı kaybetti, Antalya'yı, Mersin'i, Adana'yı kaybetti. Bu illerde bizim çok ciddi emeğimiz var, çok ciddi katkımız var. Şimdi biz bu seçimlerde de A K P'nin kazanmasına engel olmak için bir sürü yerde çeşitli ittifak zeminlerini zorladık. C H P'li arkadaşlar Kars'ta aday çıkarmadılar. Biz de Manisa'da aday çıkarmadık. Onlar Iğdır'da aday çıkarmadılar. Biz başka bir ilde aday çıkarmadık. Mersin'de çeşitli ittifaklarımız var. Hem büyük şehirde hem ilçelerde. İstanbul'da da yirmi iki tane ilçede seçimlere Cumhuriyet Halk Partisi'nin listelerinden giriyoruz. Oralarda belediyeler kazanıldığı durumlarda başkan yardımcısı arkadaşlarımız olacak. Büyükşehir'de Belediye Meclisi'nde DEM Parti'nin grubunu kuracaklar. İlk defa İstanbul'da yerelde bu kadar ciddi anlamda temsiliyet yakalayacağız. İlçede aday çıkarmadınız, ilde niye var? Şimdi bunun da başka bir meselesi var. Geçen seçimde C H P oy verdiğimiz için bizde bir C H P'ye oy verme alışkanlığı oluşmasın. Büyükşehir'de partimizin logosu orada var. Meral Danışbaş arkadaşımız da orada, Murat Çetin de orada ama ilçelerde bir ittifak süreci var. Bir yerel seçimde partinin bütün olarak bir yere yönelmesi veya bir yerden uzaklaşması gibi kararlar sadece İstanbul'da, sadece genel merkezde alınmaz. Aday çıkarmayalım kararına, aday çıkaralım kararına, işbirliği yapalım kararına bu partinin gördüğünüz sahada çalışan arkadaşları dışında görmediğiniz arkadaşlar da karar veriyor. Bu kararlar halkla bütünleşmiş, halkın içinde olan, demokratik siyasete katılamayan, cezaevindeki siyasi yasaklı olan başka yerlerdeki arkadaşlar da sorularak, edilerek karar veriliyor. Bu kararlar partinin bütününde neresini anlıyorsanız orayı anlayın. Yani kayıt var, telefon var, rahat konuşmuyorum deyin. Her neresine soruluyorsa soruluyor. Aynı zamanda Nevroz haftasındayız. Türkiye'nin her tarafında, Kürdistan'ın her tarafında, Kürdistan'ın dört parçasında bir haftadır Nevroz Bayramı'nın hazırlıkları var. Bugün İstanbul'da kutlandı. Birkaç gün sonra Diyarbakır'da, Amed'de ve Kürdistan'ın her tarafında dört parçasında kutlanacak. Nevroz bizim için en önemli siyasi çalışma, en önemli ulusal bayramımız değil. Her türlü seçim faaliyetinin, her türlü siyasi faaliyetimizin önündedir.